Nereye geldik biz? Hasta nerede?
Gel, şurada.
Ne demek şurada? Arabam var orada.
Ben size hiç trafik kazası dedim mi doktor?
Bana trafik kazası dendi ama. Araçta sıkışmış yaralı var dendi. Ben eminim.
Kim dediyse yanlış öğrenmiş. Trafik değil, iş kazası. Gel.
Bir dakika, bir dakika. Sen benimle aynı hastaneden gelmedin mi? Nereden biliyorsun? Pardon da ne oluyor? Sen doktor değil misin?
İçeride insan ölüyor.
Bu tavır hiç hoşuma gitmedi. Sizi yönetime şikayet edeceğim.
Önce onu iyileştir. Sonra konuşuruz. Ameliyat için gerekli her şey hazır. Sen bak gene de. Eksik bir şey varsa temin edilir.
Siz delirdiniz mi? Bu adam niye burada, niye hastanede değil?
Adamın içinde kurşunu çıkartıp yaşatacaksın. O kadar.
Yasa dışı bir durum var burada değil mi? Bu adamı hastaneye götürmezseniz bu adam burada ölür.
Yap şu ameliyatı. Paran neyse veririz.
Para için yasa dışı bir ameliyat yapmam ben. Başhekimi arayacağım. Siz kimsiniz? Beni nasıl getirdiniz buraya? Ambulansı nasıl aldınız? Ambulans nerede? Ambulans nerede? İçinde çantam vardı. Bak kimsin nesin bilmiyorum. Ama beni buradan derhal çıkarmazsan başı fena halde belaya girecek benim abim polis.
Ne demek abim polis?
Basbayağı polis.
Senin adın Ebru değil mi?
Hayır Aslı. Nereye? Nereye? Allah'ım delireceğim, delireceğim.
Nasıl yanlış doktoru alırsın? Ebru değilmiş lan bu.
Abi ben sordum. Ebru Hanım mı dedim, evet dedi.
Derhal çantamı istiyorum. Derhal.
Bağırma.
Derhal.
Bağırma. O ambulansa sen değil. Ebru binecekti. Sen niye bindin?
Hastaydı. Bir insanlık edeyim dedim, sana rastladım.
Madem bir insanlık ettin devamını getir.
Sen kimsin? İçerideki kim? Bilmeden kılımı kıpırdatma. Görüyorum ki verecek mantıklı bir cevabın da yok galiba. O yüzden beni bu işe hiç karıştırma. Gidiyorum ben. Ne ya?
Doktor! Doktor gidersen babam ölür.
Pardon. Öyle mi? Çok gençmiş babanız.
Köy yerinde erken evlendirilir doktorunun. Siz bu ülkede yaşamıyor musunuz?
Neden burada o zaman? Niye hastaneye götürmedin babanı?
14 yaşındaki yeğenim yanlışlıkla vurdu. O yüzden hastaneye gidemeyiz. Gidersek polis karışır. Çocuk hapse mi girsin? Buna izin veremem. Babamı ölüme mi terk edeceksin?
Ambulansı çaldın mı? Hı? Ebru'yu nereden buldun?
Hastanede yakınlarım var.
Kim?
Kimse kim? Babam ölmek üzere ve sen beni sorguya çekiyorsun. Ameliyat edecek misin, etmeyecek misin? Yoksa Hipokrat yemini sadece hastanede mi geçerli doktor hanım?
Bak benim babam doktor yok diye kollarımda can verdi. Tamam. Bu acının ne olduğunu bilmeseydim şu anda beni burada kimse tutamazdı. Anladın mı sen bile? Çekil önümden.
Teyzemin oğlu. Hayırdır? Doktora niye biz tiyatro çeviriyoruz ya?
Başımıza bela olmasın. İşini yapsın, çeksin gitsin diye.
Doktor musunuz siz?
Ben veterinerim.
Tamam, yine de yardım edebilirsiniz bana. Bu kadar aleti malzemeyi nereden buldunuz?
Her zaman hazırlıklıyızdır biz.
Bunları da mı siz bağladınız?
Evet.
Neyse, nabız düşüyor. Bir an evvel müdahale etmemiz lazım. Aletleri sterilize eder misiniz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.